Türk hakemliğinde yeni yılla birlikte yeni bir dönemi başlatıyoruz. Bildiğiniz üzere sezon içerisinde Merkez Hakem Kurulumuzda bir değişiklik yaşadık. Sayın Serdar Tatlı'nın istifası sonrasında ivedilikle aksiyon alıp Sayın Ferhat Gündoğdu başkanlığında yeni bir kurulu oluşturduk. Sayın Gündoğdu'nun hem hakem, hem akademisyen, hem de yönetici kimliğiyle Türk hakemliğinde önemli projelere imza atacağına da inanıyorum. yirmi yedi Ekim'de göreve başlayan yeni kurulumuz iki aylık süreçte önemli adımlar attı. Öncelikle V A R kadrosunu genişletmek için çalışmalarına başladı. T F F Yönetim Kurulu olarak bizler de talimat değişiklikleri ile her zaman kendisine destek verdik. Gelecek sezon Spor Toto birinci Lig'de V A R sistemini hayata geçirecek olmamızı da göz önüne alan kurulumuz V A R projesini Aralık ayı ile birlikte devreye sokup V A R sertifika sürecini de tamamlayan hakemlerimizi A V A R iki olarak sahaya sürmüş durumdayız. Yine Aralık ayı sonunda umut vadeden hakemlerimizi de değerlendirmek üzere çok geniş kapsamlı eğitim ve testler içeren bir semineri de düzenledi. Türk hakemliğine yeni yüzler kazandıracak, hakemliğimizin geleceğini sağlama alacak tüm bu çalışmalar artarak süreç içerisinde devam edecektir. M H K değişimiyle birlikte hakemlerimizin iyiye giden bir performansı olduğunu gözlemliyoruz ve bu konuda da kesinlikle ve kesinlikle de umutluyuz. Bu kapsamda tüm kulüplerimizden bir beklentimiz var. Devam eden Türk hakemlik sistemi için çalışmalarına da katkı veren Merkez Hakem Kurulumuz her anlamda destek olmalıdır. Değerli hakemlerimiz, son olarak sizlere seslenmek, bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Mevcut futbol ortamında zor bir görevi yaptığınızı herkes tarafından bilinmektedir.
Futbolun en kritik aktörü olarak maalesef hata krediniz yok denecek kadar da azdır. Çünkü futbol çok büyüdü. Beklentiler arttı. Eleştiriler fazlalaştı. Dolayısıyla sizlerin yükünün de çok ağır olduğunu herkes tarafından bilinmektedir ve görülmektedir. Bu ortamda sizlerin yükünü hafifletmek adına bizler elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz. Ayrıca göstermeye de devam edeceğiz. Ancak sizlerden de azami derecede iyi yönetimler göstermenizi de bekliyoruz. Sahada gerilmeyin, sakin olun, tereddüt etmeyin, gördüğünüzü de çalın. Korkmayın, cesurca kararları da alınız. Ama en önemlisi, altını çizerek söylüyorum, güven duygusunu da verin. İletişim dilinize mutlaka dikkat edin. Ama Türk hakemliğini sakın ha sakın sahada ezdirmeyin. Unutmayın ki sizler federasyonumuzu temsil ediyorsunuz.